Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırnaklarımdaki ojeleri çıkaracağız. Evde benim asitonum yok arkadaşlar. Bu yüzden ee, kolonya ile çıkaracağım. Az önce video çekiyordum. Yanlışlıkla videoyu ee, yani durdurmadım da bitirdim yanlışlıkla. Böyle parmaklarımda şurada cımacık bir şey kaldı. Şimdi bu elimi hiç yapmadım. Şimdi böyle yapacağım. Kolonyam burada. Böyle de pamuklarım var. Üç tane pamuğum vardı. Bir tanesi ne harcadım dört parmak için. Şimdi ikinci pamuğumu yapacağım. Hemen şimdi size göstereyim. Çok az kaldı lila'da. Şöyle şu parmağım. Yüzük parmağım. Şu cımacık üstüne kaldı. Hemen onu çıkarıyorum. Öbür elime geçiyorum artık. Sol elimi bitireceğim. Aziz Allah, ezan okunuyor. De. Galata sayemde. Ena. Bitti arkadaşlar. Şöyle bitirdim. Bitirdim. Ee, bu arada e, ben bunu dün sürdüm bu ojelere. Şöyle renklere. Hepsi pembe, tek yüzük parmağım lilaydı. Ee, şimdi ben bugün tamamen yeşil süreceğim. Yarın da bunu çıkaracağım çünkü okulda oje sürmek yasak. Bizim okulda yasak olmayabilir, bilmiyorum ama neyse. Şimdi öbür elimi yapacağım. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şu pamuğu alın. Ama temiz pamukla göstereyim aslında. Temiz pamuğu alın. Şey de olabilir. Her, her bir pamuğunuz yok. Ee, böyle peçete olabilir. Yani aklınıza nasıl bir şey elinizi siliyorsanız onlar da olabilir. Şimdi pamuk var benim elimde. Pamuğu aldım. Bunun içinde kolonya var. Limon kolonyası. Fıs fısımı sıkıyorum arkadaşlar. Bayağı bir sıkıyorum arkadaşlar. Bayağı sıkmanıza gerek yok. Ben yani öbür elimi tamam kullanmak için bunu sıkıyorum. Sonra sıkıyorsunuz ya. Mesela bir tane parmak şöyle, ben bu parmağımı yapayım size göstereyim. Bu arada ben yerde oturuyorum. Gördüğünüz üzere. Burada bir koltuk var burada. Oraya koydum telefonu. İşte şimdi öyle gösteriyorum şimdi. Böyle sil, yani böyle yapıyorum. Birazcık bastırın ki e, bastırmayınca çok geçmiyor. E, bastırırken tırnağınıza dikkat edin arkadaşlar. Bir şey yapabilirsiniz. Sileyim, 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 sileyim. Bak hala kolonya var. Aseton, bakın inanmıyorsanız arkadaşlar kolonya ile mandili falan bitirin. Bastırın elinize çıkar arkadaşlar. Vallahi çıkıyor. Bakın yarısı çıktı bile. Gördünüz mü? Burada yani kanıtı. Beyaz pamuktu gördünüz. Şöyle.
Kalite kurs sayemde. Nasıl bir sanatçı tek tek ediyorum metelerim hala. Umurumda değil. Saçım nasıl arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Kalite kurs sayemde. Çıktı bakın. Gördüğünüz üzere tertemiz. Hiç videoyu durdurmadım. Ben bu dört elimi, dört parmağımı yapıp geliyorum arkadaşlar. Geç yapacağım. Bakın nerede durdurma şey. Dur olmadı. Aa, durduramadım. Arkadaşlar tırnağımdakileri çıkardım. Ojelere. Ee, beş on dakikadır e, çaba gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi elimdekiler bitti dediğim gibi. Az önce annem girdi içeri görmesini. Görmek istemiyor kamerayı, o yüzden durdurdum. Ee, birazcık ellerimde kaldı evet, köşelerinde kolonya olduğu için o da. Zaten ben bugün aseton alacağım. Ee, birazdan çıkarım yani, ellerimi ojemi süreceğim. Ojelerimi de sürdüğümü size göstereceğim. Hemen böyle göstereyim hatta neler nerelerinde kaldığını. Şöyle küçük bir morluk kaldı. Üstüne yeşil geçsem acaba kötü olur mu? Bir dakika deneyelim. Ben yeşil ojemi, hatta bütün ojelerimi getireyim. Ben yeşili sürmeye karar verdim. O Seval'in aslında kardeşim, ikizimin. Ama o da bana kullandırıyor yani. Ben onlara getiriyorum. Dur. Arkadaşlar getirdim. Benim normalde dört tane ojem var. Bir tanesini bulamadım arkadaşlar. Benim elimde bu vardı, bu renk. Bir de bu lila vardı. Bu yeşil. Bu arada bu Seval'in de bunu hiç kullanmadı. Böyle kalmış. Değişik bir şey. Donmuş mu anlayamadım. Kötüyse artık lila süreriz bütün elimize. Yine. Kurumuş gibi bir şey olmuş. Anlamadım ki bunu. Aa, düşük bir şey olmuş, anlamadım. Ama güzel yani. Sıvı. Bunu dökmeden süreceğiz şimdi. Ama benim bunun bir tane şöyle bir defterin kita- e, okuma kitabının üstüne koyayım ki yani koltuk falan batmasın yani. Bu ne ya? Renk vermiyor mu? Bak normalde rengi böyle arkadaşlar. Şöyle. Ben parmağımı sürünce göstereceğim şimdi. Yani ben bunu elime sürmek istemiyorum. Böyle durdu. Güzel mi? Sileyim ya ama bunu. Ben bunu silip geliyorum. Silip geldim arkadaşlar. Bu yeşili kapatıyorum şimdi. Şöyle parmağım yok. Bunun camlar açık. O yüzden e, böyle araba sesleri falan dışarıdaki sokaktaki insanların sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bu lileyi süreceğim. Böyle. Bunun markası Flormar. Color Joy.
Bir şey baktım. Ben bu arada oje sürmekte iyi miyim ya da kötü müyüm derseniz ortayım ya. İyi yani. Yine de iyi sürüyorum. Ben bunu nereye koyayım? Şurada bir tane sehpa var, oraya koyayım ya. Bir şey olursa annem kızabilir. Hem anneme kızması önemli değil mi? Annem onu temizlemek için uğraşmasın. Annelerime, annelerinizi üzmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar okullar açılıyor. Hadi siz de birazcık sohbet edelim. Bunu kitabın üstüne koyacağım ya, oradan alamıyorum. Ee, arkadaşlar hadi siz de birazcık sohbet edelim. İki gün sonra okullar açılıyor. Ee, on bir Eylül'de. Bugün Cuma günü, pazartesi açılıyor. Seviniyor musunuz arkadaşlar? Ben seviniyorum. Yani dersler kötü, sıkıcı ama güzel yani. Ama bizim sınıfta çok kötü yani. Hep herkes böyle bağırıyor yani. Özellikle yani erkeklerin zaten sesi çıkıyor. O yüzden ee, o yüzden biraz sevmiyorum ama açılmasını istiyorum cidden. Gerçekten bu arada yalan söylediğimi, yalan söylüyorum falan diye sanmayın, anlıyor musunuz? Değişik durdu kız. Ben de bir şey buldum. Bütün elime süreyim. Şu yüzük parmağıma yeşil süreyim. Şimdi şöyle birazcık değişik duruyor ya, şeffafımsı gibi bir şey. Öyle yapalım. Şimdi ben hemen şöyle oldu rengi bir tane. Hem bunları ben bu elime sürüp geliyorum arkadaşlar tamamen. Bir de ye- yeşili sürmeyeceğim. Şu dört parmağımı süreceğim. Sonra burayı süreceğim. Videoyu durdurup en son yeşilleri süreceğim. Tamam mı? Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar ben bu ojeyi sürünce birazcık değişik durdu parmağımda. Beğenmedim. Rengi güzel ama böyle çok kat kat duruyor gibi yani. Benim normal sürdüğüm pembeye bir hiç benzemiyor. O yüzden yani yeşil zaten güzeldi. Birazcık beğenmiştim. Yani yeşil süreceğim yani yine. Ellerimdekileri sildim bu arada. Hemen ben bunları sürüp geliyorum arkadaşlar. Tamam, hep bütün o parmağıma sürüp geliyorum. Arkadaşlar bu elime sürdüm. Bu sefer de yeşili beğenmedim. Benim son kararım bunu sürüp hepsine geliyorum artık. Arkadaşlar sürdüm, böyle oldu. Sol elim birazcık e, kötü oldu sol elim olduğu için. Ama gayet de iyi yani. Sol elim de böyle. O zaman videoma like atmayı, abone olmayı, çalmayı, yorum yazmayı unutmayın. Öpsün, bye. Kalp.